Arkadaşlarım merhaba. Bugünkü videomuzun konusu deprem sonrası çevre yönetimi. Biliyorsunuz ülkemizin 10 ilini kapsayan büyük bir deprem felaketi yaşadık. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verilerine göre yaklaşık olarak 110.000 konut yıkık ya da ağır hasarlı olarak tespit edilmiş durumda. Şimdi dolayısıyla bu kadar büyük bir afette çevre yönetiminin yapılması bölgede yaşayan insanların insan sağlığı ve çevre sağlığı açısından son derece tedbirli olmasını gerektirecek. Özellikle kamu tarafından alınması gereken tedbirleri ön plana çıkması gerekecek hususlar içeriyor. Şimdi konuyu bu evsafta değerlendirdiğimiz anda birkaç cepheden değerlendirmemiz gerekecek. Öncelikli olarak tabii hiçbirimiz deprem gibi bir felaketle karşı karşıya kalmak istemeyiz ama sonuç itibariyle deprem sonrasında meydana gelen en önemli sorun atıklar. Özellikle inşaat atıkları ve akabinde süreçte, yani deprem sonrası yaşanan süreçlerde meydana gelen altyapının özellikle bozulmasıyla meydana gelen atıklar ve bunların bertarafı ve sonuç itibariyle bunlardan kaynaklanan çevre sağlığını olumsuz yönde etkileyecek bir takım hususlarla karşı karşıya kalmamız. Şimdi öncelikle tabii deprem olunca, ki bu depremde 110 bin binadan bahsediyoruz. 110 bin binayı çok ciddi miktarda yıkılması neticesinde hafriyat oluşacağını kabul etmemiz lazım. Milyonlarca ton hafriyat meydana gelecek. Şimdi öncelikli olarak şöyle bir çevresel bir muhasebesini yapacak olursak eğer, bu 110 bin yıkılacak olan binanın yapılması için çevre ve doğadan alınan doğal kaynak miktarını bir düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu binaların inşasında kullanılan çimentonun hangi doğal kaynaklardan elde edildiğini, agreganın, kum çakılın hangi doğal kaynaklardan elde edildiğini düşünmemiz gerekiyor. Ve yıkılan bir bina sonrasında çıkacak olan hafriyat miktarını düşündüğümüzde aynı miktardaki agreganın tekrar bu inşaatların yapımında kullanılacağını düşünmemiz gerekiyor. Bir başka deyişle o bölgede meydana gelmiş olan doğal kaynak kullanımından meydana gelmiş olan, açılmış olan taş ocak ve kum ocaklarının kapasitelerinin çok çok üzerinde çalışmasını gerektirecek bir hususta karşı karşıyayız. Yeni agrega üretimi noktasında artı çimento fabrikalarının da bu bölgenin çimento ihtiyacını karşılayacak şekilde yüksek kapasitede üretim yapmak zorunda kalacaklarını, bu anlamda da her iki sektöründe doğal kaynakları maksimum derecede kullanacaklarını düşünmek durumundayız. Deprem felaketi karşımıza geldi ve bunun neticesinde 110 bin bina yıkıldı arkadaşlar. Ve yıkılacak. Şimdi bu binalarda bol miktarda inşaat atıkları, molozlar, demir atıkları, plastik atıkları, cam gibi pek çok ürün, artı evdeki eşyalardan kaynaklanan, mobilyalardan kaynaklanan atıklar, artı tabi bunu söylerken hicap diyorum ama organik parçalar diye ifade edeyim en uygun şekliyle, atıklar bir şekilde bu hafriyatlarla taşınacak, belirli bir döküm yerinde depolanacak. Ne yapılması lazım bu noktada? Öncelikli olarak deprem felaketi sonrasında yaşanacak olan süreçle ilgili olarak Bir çevre yönetiminden bahsetmek gerekiyorsa bu şehirlerin normal şartlar altında inşaat ve yıkıntı atıklarının depolandığı bir depolama tesisleri mutlaka olması gerekiyordu zaten arkadaşlar. Eğer bu şehirlerin bu depolama tesisleri varsa bu atıkların öncelikli olarak oraya depolanması gerekiyor. İkinci olarak da bu atıkların bir şekilde bu depolama tesislerinde yeniden kazanılabilir hale getirilmesi gerekiyor. Yani evet, oradaki kullanılan materyali değerlendirdiğiniz anda zaten deprem görmüş bir agregadan bahsediyoruz. Bu agrega tekrardan yıkanacak, elenecek, ayıklanacak ve büyük bir kısmı tekrardan inşaat yapımında kullanılmak üzere hazır beton tesislerine gönderilmek durumunda arkadaşlar. Yani bir geri kazanım yapmak zorundayız. İkinci husus ise demirler. Bu demirlerin de bölgeye en yakın demir çelik fabrikalarına eritilerek tekrardan nervürlü demir üretiminde kullanılmak üzere gene geri kazanmak zorundayız. Dolayısıyla bu depolama tesislerinin alanlarının bulunmuş olduğu yerlerde bir ayıklama faaliyetinin mutlaka gerçekleştirilmesi gerekecek arkadaşlar. Yani bir ayıklama tesisinden de bahsediyoruz. Bununla ilgili olarak son yıllardaki teknolojilere baktığımız anda inşaat molozlarının ayrıldığı, bertaraf edildiği, depolandığı bir takım depolama sistemleri söz konusu. Geri kazanılan her türlü atık bir şekilde arkadaşlar geri dönüşüm tesislerine gönderilmek durumunda kalacak. Buradaki videonun girişinde söylemiş olduğum hassasiyeti tekrardan ifade etmek isterim. 110 bin binanı ayrıca tekrardan yapmaya kalktığımız anda o 110 bin binanın yapımı için gerekli olacak hafriyatın mevcut doğal kaynaklardan tekrardan mı kullanacağız? Yoksa buradaki doğal kaynak kullanımını aza mı indireceğiz, minimuma indireceğiz? Burada çevresel fayda maliyet analizi açısından bir kere bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Bir başka da işte yeniden sıfır araziyi bozup agrega elde etmek var bir tarafta. Öteki taraftan mevcut inşaat molozlarını agregaya çevirmek var. Geri kazanmak. Şimdi tabii burada bunun mali analizinin son derece iyi yapılması gerekiyor. Çevresel fayda maliyet analizlerinin de son derece iyi yapılması gerekiyor ki böyle bir uygulamaya karar verelim. Yani özellikle inşaat ve hafriyat atıklarından kaynaklanan tüm atıkların ayrı ayrı depolandığı ve geri dönüşüm tesislerine gönderildiği bir mekanizmanın mutlaka olması gerektiğini kabul etmemiz lazım. İkincisi önemli çevre yönetimi unsurlarından bir tanesi de deprem sonrasında ölen gördüğünüz üzere kurtuluyor. Ama kalanlar gerek iklim şartlarından dolayı gerekse ihtiyaçların giderilmesi noktasında çok ciddi anlamda sıkıntı çekiyorlar ve bir ızdırap yaşıyorlar. Yani bir zulüm altındalar. Bunu nasıl hafifletebiliriz sorusunun cevabını vermemiz lazım. Öncelikli olarak tabii deprem felaketi görmüş olan illerde belediyelerin hemen ayağa kaldırılması gerekiyor arkadaşlar. Yani hızlı bir istihdam yapılıp, hızlı gerekirse görevde kaydırmalar yapılıp diğer belediyelerden bu belediyelerin ilgili birimlerinin, özellikle temizlik birimlerinin, çevre sağlığı birimlerinin, inşaata yönelik altyapı birimlerinin tekrardan ayağa kaldırılması gerekiyor. Malum bu depremde vali dahil olmak üzere, belediye başkanı dahil olmak üzere, tüm bu kurumlarda çalışanlar dahil olmak üzere, AFAD merkezleri dahil olmak üzere göçük altında kaldı. Pek çok insan yakınını kaybetti. Dolayısıyla deprem felaketi esnasında müdahale etmekte faydalanılamadı bu insanlardan. Bu noktada normal şartlarda tek bir İlde olsa deprem diğer illerden destek alınabilirdi. Ancak bu 10 ilin komşusu illerin bu noktada daha aktif hale gelmesi gerekliliğiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bir başka deyişle yani burada Elazığ dahil olmak üzere, Van dahil olmak üzere civardaki iller Sivas, Kayseri, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Aksaray bu illerin altyapısında yer alan personel, teknik kadronun böyle bir olağanüstü bir fayın olduğu yerde, yani 3 ana karanın çarpıştığı yere müdahil olabilecek şekilde ikinci derecede etkili bir şekilde AFAD yönetimi tarafından planlanması, bu fay kırığı neticesinde 10 ilin etkilenmesi söz konusu olduğu pozisyonda da bunlardan destek alınması beklenirdi normal şartlar altında. Ama bu yöreyle ilgili olarak hazırlanan acil durum müdahale planlarında göz önünde bulundurulmamış bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bizim şu anda tüm Türkiye olarak ilk yapacağımız şey buradaki yerel yönetimleri ayağa kaldırmak yönünde olmak zorunda arkadaşlar. Yerel yönetimleri ayağa kaldıracağız ve buradaki halk sağlığı ve çevre sağlığına yönelik tüm hizmetlerin yerel yönetimin gözetiminde, faaliyetleriyle, gözetiminde demeyeyim, faaliyetleriyle yürütülmesini sağlamak zorundayız. İlk yapacağımız şey bu olmak zorunda. Elbette hafriyatları bir yerlere taşınacak, edilecek. Bunlarla ilgili olarak uygun yerler bulunacak. Burada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı aktif görev alacak. Bunlar elbette olacak. Ama bununla birlikte yerelde bu işleri komple takip edecek, yürütecek bir mekanizmanın belediyeler nezdinde acilen oluşturulması gerekiyor. Bunu yapmak zorundayız. Şimdi biliyorsunuz deprem felaketi oldu. Yeme içme sıkıntısı yaşandı ve yardım kamyonları o bölgeye gitti. Bu yardım kamyonları yanlarında yiyecek, içecekten tutun da pek çok ambalajlı ürünü, gıdayı, hijyen malzemesini o bölgeye vatandaşlarımızın olağanüstü bir gayretiyle gönderdi. Şimdi bunlar ambalaj ürünü olmuş olduğu için çok ciddi anlamda bir ambalaj atığı meydana geldi. Yemek artıkları meydana geldi. Bunların hiçbirisi belediye hizmetleri alınamadığı için bir yerlerde toplanıp bertaraf noktalarına götürülemedi. Çünkü sistem artık bu şehirlerde durdu. Şimdi dolayısıyla bu hizmetleri kim verecek sorusunun cevabını vermemiz lazım. Bu hizmetleri eğer belediye vermezse kim verecek sorusunun cevabı yok. Yani verilemediğini de görüyoruz. AFAD'ın bu noktada bir yapılanmasının olmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla belediyelerin bir şekilde aktif hale geçirilip gerekirse makine, alet, ekipman noktasında çöp toplama konteynerleri dahil olmak noktasında hemen harekete geçirilmesi ve buradaki çevre sağlığına ve halk sağlığına sebep olabilecek argümanları, atıkların tamamı toplar hale gelmesi gerek. Bir kere bunu görmemiz lazım. Bunun da öncesinde arkadaşlar insan sonuç itibariyle atık üreten bir canlı. Yani sıvı ve katı atıklar insan kaynaklı, evsel kaynaklı son derece fazla ürüyor. Dolayısıyla şu anda 110 bin konutun yıkılmış olduğu yerde insanlar ihtiyaçlarını dışarılarda karşılıyorlar. Yani işte portatif taşınabilir tuvaletler bile daha yeni gidebildi deprem bölgesinde ama bunlar da hijyen noktasında çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Dolayısıyla yapılması gereken işlerden bir tanesi de en azından merkezi hijyen sisteminin kurulmuş olduğu hızlı bir tuvalet yapımına geçmek gerektiğini ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Bu Bizim klasik foseptik tarzı diyebileceğimiz geçici kullanım amaçlı sistemlerle beraber yapılıp kullanım sonrasında, bu yoğun kullanımlar sonrasında da bir şekilde kireçlenip oradaki bakteri faaliyetlerinin son buldurulduğu yapılar oluşturulması gerekiyor. Eskiden bakıyorsunuz, eski antik yapılarda bakıyorsunuz, bütün kent merkezlerinin bir yerinde açık tuvaletler var. Agoralarda tuvaletler var. Onlar bu ihtiyacın giderilmesini bir elzem unsur olarak görmüşler. Biz de benzer şekilde umumi tuvalet diye bahsettiğimiz halk arasında özellikle bu deprem felaketinin olduğu yerlerde belirli merkezleri oluşturmamız gerekir. Bunu oluşturmadık. Şu anda bu atıklar insan sağlığı açısından salgın hastalık tehdidi yaratacak kadar ciddi anlamda bir sıkıntı yaratıyor. Bunu tespit. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Hemen acilen bu bölgedeki atık suyunun belirli bir merkezlerde toplanması, kireçlenmesi, hatta bu tuvaletlerle ilgili olarak bir temizleme mekanizmasının da oluşturulması, çalışan işçilerden hızlı bir şekilde oluşturulup buradaki hijyenin mutlaka sağlanması gerekiyor. Bu da yapılacak işlerden bir tanesi. Tabii burada bunu kim yapacak sorusunun cevabı, bunu AFAD mı yapacak sorusunun cevabı? Hayır, belediyesi yapacak. Şimdi dolayısıyla belediyeyi ayağa kaldıralım tekrardan dememin sebeplerinden en önemli unsurlardan bir tanesi de bu. Atık su ciddi bir problem ve insan sağlığını tehdit ediyor arkadaşlar. Şimdi tabii bunlar yapılırken eş zamanlı olarak ne yapılmalı sorusunun cevabını vermemiz lazım. Tüm mevcut altyapı sisteminin bir taramasından geçmesi gerekiyor. Yani içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu, ondan sonra eğer içme suyu arıtma tesisleri varsa arıtma tesisleri, atık su arıtma tesisleri varsa atık su arıtma tesisleri, içme suyu temini amaçlı barajlar varsa bu barajların teker teker gözden geçirilmesi, kullanılıp kullanılamayacak halde olduklarının belgelenmesi, belirlenmesi gerekiyor. Bunlardan hangi hatların kullanılabileceği, hangi hatların kullanılacağının net olarak ortaya çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar şu anda 1. yüzyılın teknolojisiyle mümkün şeyler. Kazı bile yapmadan, hafriyat bile yapmadan çok rahat bir şekilde yüzeyden hangi yerde boru geçiyor, çatlağı var mı, patlağı var mı, yok mu bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Röntgen sistemleri var. O sistemlerle buradaki hatların verimliliği noktasında, kullanılıp kullanamayacağı noktasında karar vermemiz mümkün arkadaşlar. Dolayısıyla öncelikle mevcut hatların değerlendirilmesi. Akabinde eğer mevcut hatlar değerlendirilemiyor ise buradaki rezerv noktalarından, yani oradaki içme suyu depolarından da atılabiliyorsunuz, özellikle içme suyu arkadaşlar. İçme suyu depolarından özellikle ishal hatları var biliyorsunuz. Bir de şehrin şebekesine verilen hatlar var. Bu hatlar üzerinden ek bağlantılar yaparak özellikle su vidanjörlerine doldurarak şehrin belirli noktalarına bunun mutlaka taşıması gerektiği gerçeğiyle de karşı karşıyayız. Dolayısıyla böyle bir afet riski yaşandığı zaman bu suyun temini noktasında alınacak olan aksiyonlar son derece önemli arkadaşlar. Hijyen açısından önemli. Çünkü insanlar bugün depremin, ben bu videoyu çektiğimde 15. günü henüz daha yıkanmadı. Az sonra bu işin bir insan sağlığı problemine, salgın hastalık problemine dönüşmesi neden olabilecek. Dolayısıyla suyun temini, yani bir başka deyişle umumi tuvalet gibi umumi banyolarında afet yönetimi kapsamında mutlaka düşünülmesi gereken hususlar olaraktan birisi olduğu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu noktadaki yönetimde bu atıkların yönetimi ve sıvıların yönetimi yapılıyor ama bu esnada özellikle hafriyat işlemleri aşamasında atmosfere bol miktarda toz partiküller çıkıyor. Bu yapıların yapıldığı yılların teknolojisine göre nelerle yapıldığını bilmiyoruz. Dolayısıyla özellikle bu yapıların yapımında asbest kullanılmış olabilir. Asbest havaya karıştığı anda kanserojen etkiye sahip bir mineral.
Dolayısıyla bu tarz tehlikelere karşı, hava kirliliğine karşı önlemekle ilgili olarak az önce söylemiş olduğum su vidanjörleri sistemi benzer şekilde hafriyat işlemleri yapılırken sulama işlemi yapılarak havadaki askıdaki partiküllerin çöktürülmesi noktasında son derece önem arz ediyor. Bunlar da afet yönetimi kapsamında düşünülmek durumunda. Ben internetten Kahramanmaraş ili için yapılan 2019 afet planını incelediğimde evet yapılacak iş ve işlemler yazıyor ama bunların uygulamaları noktasındaki az önce bu videomda bahsetmiş olduğum hususlardan pek değinildiğini görmedim. Yani bu kapsamda hangi çalışmalar yürütüldü, ne yapılacak, ne edilecek belli değil. Diğer bir husus, algıladığımız bir husus toplanma noktaları. Yani bir afet sonrasında yapılacak olan toplantı noktalarının artık çok net umumi tuvaletler olan, umumi banyosu olan, su deposu olan, orada işte anında hizmet verilebilecek bir sahra çadırının olduğu, yemek yapılabilecek. Aynı zamanda belki işte çok sayıda olmayabilir ama hemen birkaç tane çadır kurulabilecek ekipmanın olduğu, kazma küreklerin depolandığı, makasların, demir kesme makaslarının depolandığı bir takım noktaların oluşturulmasının gerektiği ortaya çıktı. Yani toplanma alanı deyip park bahçe bırakmanın bir mantığı yok arkadaşlar. Orada aktif olarak özellikle depremin ilk anlarında görüyorsunuz müdahalede AFAD gecikti. Gecikmesinin organizasyondan kaynaklanan, koordinasyondan kaynaklanan nedenleri olduğu gibi iklimden kaynaklanan nedenleri de vardı. Yani binlerce tır yolda kaldı. Sebebi yoğun kar yağışı. Artı yollar televizyonda da izlemişsiniz yıkılmıştı. Yani bu insanlar yetişemediler. Hava meydanlarında Hatay Hava Meydanı devre dışı kaldı. Adıyaman ve Maraş hava meydanlarının neden aktif kullanılamadığı noktasında ise kafamızda tereddüt vardı ama görüyoruz ki Adıyaman ve Maraş havalimanları kullanılmış. Peki bu havalimanları kullanıldığı halde acil olarak buralardaki insanların ihtiyaçlarını gidermeye yönelik çadırlar, gıda materyalleri falan niye gönderilmedi sorusunu soruyorum. Mutlaka gönderilmiştir ama bu havalimanları çok aktif kullanılarak, buradaki sefer sayıları arttırılarak bir şekilde bu havalimanları kullanılıp günlerce yardım almadık, 3 gün yemek yemedik diyen insanların yeme ihtiyaçları, pek çok çadır ihtiyacı, acil ihtiyaçlar giderilebilirdi. Özellikle Adıyaman. Yani televizyonda izlediğimiz kadar Adıyaman en son yardımın gittiği yer. Burada bu şehirde havalimanı var. Yani bu havalimanı olmasına rağmen niye gecikti ve bu yardımlar? İzahatta sıkıntı var arkadaşlar. Bunlar da koordinasyon ve organizasyon problemlerinden kaynaklandığını düşünüyoruz. Çünkü bir de burada çalışan insanların hepsinin başka şehirlerden geldiğini, ili tanımayan, coğrafyasını bilmeyen şehirlerden gelen insanlar olduğunu düşünecek olursak eğer ve burada aslında ilde böyle bir olay meydana geldiği zaman tedbir alacak olan kişilerin hemen bu tarz organizasyon yapısı içinde yer alan insanların koordine olacağını beklerken bu insanların çoğunun yakınlarının, akrabalarının ya da kendilerinin toprak altında kalması sebebiyle, aktif hale geçememesi sebebiyle bir sıkıntı yaşandı. Dolayısıyla bu noktada il gözünün dışında, yani ildeki lokasyondaki gözlerin dışında bir dış gözünde böyle bir durum anında ben işte Kayseri'den buraya nasıl hemen malzeme indirebilirim, işte Ankara'dan nasıl malzeme indirebilirim, Trabzon'dan nasıl malzemeyi buraya indirebilirim şeklinde bir düşüncesine ihtiyaç varmış. Ama bunu bugün fark ediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu tarz tedbirlerin mutlaka alınması gerekiyor. Öncelikli olarak sıvı atıklar için, katı atıklar için, inşaat ve hafriyat yıkıntıları için Bu tedbirlerin acilen alınması gerekiyor. Şimdi buradaki çöp depolama merkezleri ne durumda bilmiyoruz. Çöpün ayrıştığı tesisler ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Böyle bir yıkım neticesinde atmosfere verilecek olan karbon emisyonlarının miktarını oturun bir hesaplayın arkadaşlar. Yüzlerce, binlerce iş makinesi aktif olarak bölgede çalışıyor ve bunlar mazot tüketiyorlar. Bunların karbon emisyonları açısından atmosfere verdikleri miktarları düşünün. Bunların hepsi büyük bir olay. Şimdi dolayısıyla bir deprem felaketi meydana geldikten sonra ve bu kadar ölçekli yıkıntı olduktan sonra karşılaşacak olan durumlar, çevresel alacağımız tedbirler çok fazla önlenebilecek, anında önlenebilecek ya da müdahale edebilecek hususları içermiyor. Normal şartlar altında ceza kesmiş olduğumuz bu tarz faaliyetlerden dolayı firmaların şu anda aktif olarak sahada her türlü çevresel kirliliği yayarak ya da müdahale etmeyerek meydana getirdiğini göreceğiz. Ama biz bununla alakalı olarak herhangi bir işlem yapmadan bekleyeceğiz. Buradaki espri şu, benim açımdan en önemli espri atık yönetimi ve bu atıkların aslında bir ham maddeden yapıldığını unutmamamız ve bu ham maddenin de doğal kaynaklar olduğunu unutmamamız arkadaşlar. Yüzlerce yıl, onlarca yıl, yıllarca yavaş yavaş temin edilen malzemeler neticesinde elde edilen yapılaşmamız, binalarımız bir günde hepsi çöktü ve biz bu yapıların hepsini çok kısa süre içerisinde, yani 110 bin binayı tekrardan ayağa dikmek durumunda kalacağız. Ve bunun için çok kısa bir zaman aralığı içerisinde agrega ve taş ocaklarını faaliyete geçireceğiz. İnşaatların yapımı açısından ve doğal kaynak kullanımı da çok hızlı bir şekilde arttıracağız. Dile kolay 13,5 milyon kişinin etkilendiği bir depremde bu insanları konut sahibi yapmak, tekrardan oradan sosyal yaşantıyı kurmak, altyapı sistemlerini yenilemek, sağlık sistemlerini yenilemek, tüm hijyenik tedbirleri almak ve hayatın olağan akışına bırakmak kısa sürelerde olacak işler değil. Bunu yapısal olarak yapmak kudreti mutlaka var ama sosyal hayatı harekete geçirmek, tekrar normal şartlar halinde sağlamak zaman alacak. Dolayısıyla öncelikli olarak kısa vadede bu söylemiş olduğumuz iş ve işlemlerin yapılması gerekiyor. Bunların yapılabilmesi için de temel görevi olan mevzuatlarımıza göre belediyelerin hemen ayağa kaldırılması gerekiyor. Az sonra AFAD'ın da belli bir noktadan sonra işi bitecek. Belediyeler orada kendi başlarına kalacaklar. Bu belediyeleri ekonomik olarak desteklemek zorundayız. İnsan kaynağı olarak desteklemek zorundayız. Bakın şu anda oradaki Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin idari yapılanması dışında Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın aktif olarak devreye girerek bir an önce insanları konut sahibi yapmak için çalışmış olduğu bir takım projeler var. Bunların hepsinin planlarının tekrar yapılması gerekecek. Bu planlara uygun olarak hızlı bir şekilde yapılaşmaya geçmek gerekecek. Bunların yer seçimleri var. Bunların hepsi zaman alıcı meseleler. Ben normal şartlar altında bu konuyla ilgili olarak orijinal düşüncem şu. Yapılaşmaya hızlı geçilmesi noktasında birazcık beklememiz gerektiğini düşünüyorum. En azından insanların evet konut ihtiyaçları var ama konteyner kentlerde bir müddet idare etmesi, özellikle orada kalanların idare etmesi noktasında bir karar alıp oradaki planlamanın tekrardan yapılmasının daha uygun olacağını düşünüyorum. Sebebi de şu, çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi'nin hazırlamış olduğu bir rapor var. Bu raporda şu andaki mevcut deprem haritalarında işaretlenen fay hatlarının bulunmuş olduğu yerle fiilen depreme sebep olan fay hatlarının yerlerinin doğru işaretlenmediği tespit edilmiş durumda. Yani burada bir yer bilimcilerin çok hızlı bir şekilde sahada bir analiz yapması gerekiyor. Jeofizik çalışmaların yapılması gerekiyor. Zeminle ilgili olarak çalışmaların yapılması gerekiyor. Bu çalışmalar neticesinde bölgedeki depremler sonrasında meydana gelen zeminin özelindeki değişimler var mı yok mu? Faylardaki değişiklikler nelerdir değildir, onların tespit edilmesi gerekiyor. Bir de yanal kaymalar söz konusu. Mesela 1999 depreminden sonra bizim yaşamış olduğumuz en büyük sıkıntı İzmit'teki tüm haritaların, koordinatların değişmesiydi. 4 metrelik yani 1/25 binlik haritalar var, üst üste getiriyorsunuz çakışmıyor. Yani böyle durumlarla karşı karşıyaydık. Dolayısıyla bunlar az sonra mülkiyet sorunlarını meydana getirdi. Aynı sorun burada da yaşanacak. Çünkü burada yatayda 3-4 metrelik kaymalardan bahsediliyor. Koordinat bazlı olarak mülkiyetler kaymış durumda. Dolayısıyla bunların düzeltilmesi gerekiyor. Bu çalışmalar yapılmadan hızlı bir yapılaşmaya geçmek, artı o bölgedeki sosyal dokuyu iyice etüt etmeden o dokuya uygun yapılaşmanın sağlanmasını imkan vermek pek kolay olmayabilir ve mümkün de olmayabilir. Dolayısıyla bu işi zaman içerisinde çözecek şekilde bir formülasyon geliştirmemiz lazım. Bunun için de geçmişte yaşayan insanların artık biliyorsunuz deprem felaketi nedeniyle önemli bir nüfus yoğunluğu diğer illerimize kaydılar. Bu insanların tekrardan orada yaşayabilmesi için bir yaşantının olduğunu, hayatın canlandığını onlara göstermemiz gerekiyor. Yoksa bu travma içerisinde bu insanların kendi yaşadıkları şehirlere dönmesi artık neredeyse hayal. Çünkü biz bunu nerede yaşadık? 1999 depreminde İzmit'te, Sakarya'da, Adapazarı'nda, işte Düzce'de yaşayan insanların çoğu Akdeniz'e geldiler ve yerleştiler ve kaldılar. Geride dönmediler. Büyük bir kısmı kaldı. Benzer durum işte bu deprem felaketini yaşamış olan illerdeki insanlar için de geçerli olacaklar. Hep bir deprem korkusu ve tehlikesi altında yaşadıklarını hissedecekler. En ufak bir sarsıntıda bu travmayı yaşayacaklar. Bizim bu insanlara bu şehirlerin yaşanabilir şehirler olduğunu göstermemiz lazım ki tekrardan bu bölgelerde yerleşim meydana gelebilsin arkadaşlar. Bu video ana başlıkları ifade etmiş olduğumuz bir video oldu. Bunun ötesindeki detaylar noktasında tabii elbette çok şey söylenebilir ama öncelikli olarak ihtiyaçların karşılanmasına yönelik ve buradaki deprem sonrasında alacak olan aksiyonlara da meydana gelecek olan çevresel etkileri önlemek adına bir takım temel argümanlardan bahsettik. Bunların hemen alınması gerekiyor. Buna göre yapılanmanın yürümesi gerekiyor ve belediyelerin hemen harekete aktif hale getirmesi gerekiyor. Şu ana kadar çalışmış olduğu personelin 2 katı, 3 katı personelle bu belediyeleri çalışır hale getirip bir şekilde kentin yeniden kurulmasında bu insanları aktif olarak değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu kadar söyleyelim. Böyle bir tarihe not düşmüş olalım. Bu vesileyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Depremsiz günler diliyorum. İyi günler.